Merhaba merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız yine.
Merhaba. <laughs>
Evet, yumurta açmaca. Aha, bunlardan ne çıkacak? Aha. Evet. Aa, ne oldu bu böyle? Evet. Oy. Oy. Evet. Yedik, bakalım ne çıkacak. Aa, bu yumurtaların hepsini açalım mı?
Tamam, hepsini açalım.
Bakalım neler çıkacak. Hadi aç bakalım.
Evet.
O bu ne?
Aha geldi.
Aa, yeni bir oyuncak daha çıktı.
<laughs> Oo!
Evet. Dur yavaş. Aa, arkadaşlar bu da buraya geldi bakın sıra. O ne? Bir şey çıktı oradan.
Direkt açıyor.
Of, Aras hepsini açıyor arkadaşlar, bütün yumurtaları. Ama bir dakika dur, yavaş ol. Bir bakalım neler çıktığını görelim. Ama böyle hiçbir şey anlamıyorum ben. Aa, aynısından bir tane daha çıktı.
Evet.
Aa, bundan da bir tane daha çıktı. Oo, bu değişik bir şey çıktı. Oy, bu ne? Arkadaşlar sürpriz yumurtalardan neler çıktı?
İki de aynı. İki tane aynı çıktı. Bak.
Bir tane daha bundan çıktı.
Ha.
Aa, ne çıktı öyle?
Salyangoz.
Salyangoz.
Bir tane aynı.
Bakalım arkadaşlar şimdi ne olacak? Hep birlikte bakalım. Hop yapalım. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini açtık.
Çok hızlı açtığım için hemen bitti.
Bir dakika, bunların hepsini açtık bakalım.
Gir.
Bunlardan.
Hepsini açmadık. Sen aç.
Oo, biraz da baba açsın.
Tamam.
Aa. Evet arkadaşlar.
Sihirbaz ama şapkası var. Bak. Oraya gitti. Şimdi. Ne? İki aynı. Bak şuraya gel. Şuraya gel. Nereye gitti? Nereye gitti pasta? Ha bak iki aynı. Yok, çok yakın.
Arkadaşlar.
Aa, iki civciv yan yana.
Evet. Aa, bundan bir tane daha çıktı.
Evet.
Oo, bu da kızlar için. Aa, çok güzel. Bir tane daha kızlar için yumurta açıyoruz arkadaşlar. Aa, bebek. Dondurmalı yumurta açıyoruz. Aha, bir tane de bundan.
Üç tane çıktı lan.
Aa, bir tane daha bundan çıktı.
Bir tane daha, iki tane. Hadi be.
Evet, son bebekleri açıyoruz arkadaşlar.
İki tane.
Bundan çıktı.
Hadi be.
Bütün hepsini açacağız. Bakalım hepsini. Aa, bir tane daha bebek çıktı. Bir tane daha kızlar için açıyoruz. Bir bebek daha çıktı. Evet, bakalım bir tane kaldı arkadaşlar. Bir dakika. 1, 2, 3, 4 tane yumurta kaldı. Süt şişesi çıktı. 3, son 3 yumurta arkadaşlar. Evet. Son yumurtayı Araç açsın.
Ver. Ver.
Sonra videomuzu sonlandıracağız.
İhtiyacın olan her şey bir arada Çiçek Sepeti Varvar'da. Elektronikten modaya, kişisel bakımdan süper.
Bakalım ne olacak?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ne olacak? Ne olacak? Ne olduğuna bakalım.
Hoşçakalın. Bay bay. İkinciye geçiyor işte.
Ne oldu? Ha.
İkinciye geçiyor. O ikincide hayvanlı var bak bir tane.
Bakalım.
Oo,
Aa.
Bir tane daha hayvanla açalım. Hangi hayvan çıkacak bakalım.
Hadi bakalım.
Aslan.
Aa, aslan.
Bugün de hayvanat bahçesine gitmiştik. Bir tane daha var.
Hadi bakalım.
Bu ne?
Oo.
Dinozor. Bir tane daha hayvanlı var. O iki tane aynısından çıktı arkadaşlar.
Bir tane dinozor.
Bir tane dondurma açalım.
Yan yana.
Ve evet arkadaşlar, şimdi son bir şeyimize geldi.
Dondurma.
Son yumurtamızı açalım ve bu videomuzu bitirelim.
Oo, pasta.
Pasta. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Çok güzeldi değil mi oğlum?